Bir zamanlar her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanan, akşamları ise uzayan gölgelerle sessizliğe bürünen bir kasaba vardı. Hayatın ritmi belliydi, her köşe tanıdık, her yüz bildikti. Kasaba sakin, düzenli ve huzurlu görünüyordu. Ancak bu düzenin içinde tuhaf, neredeyse fark edilmeyen bir gariplik saklıydı. Güneş ne kadar parlak olursa olsun, ne kadar cömertçe ışığını saçarsa saçsın, gölgeler hep gri ve ağırdı. Sanki üzerlerine kurşuni bir örtü serilmiş gibiydiler. Ne bir oyun barındırıyorlardı içlerinde, ne de bir dans. Çocuklar o masum neşeleriyle bile gölgeleriyle oynamaz, onlardan adeta kaçarlardı. Çünkü bu kasabada gölgeler çok uzun zaman önce renklerini kaybetmişti. Kasabanın en küçük sakinlerinden biri olan Laura, bu gri gölgelerin sırrını herkesten daha çok merak ederdi. Yaşıtları gölgelerden korkup kaçarken o durup uzun uzun onları izlerdi. Geceleri odasının penceresinden dışarıya bakar, ay ışığının gümüşü parıltısında bile gölgelerin neden bu kadar solgun ve cansız olduğunu anlamaya çalışırdı. Neden diğer her şey canlıyken gölgeler hayatın bir parçası değilmiş gibi duruyordu? Bu soru küçük kalbini bir merak bulutu gibi kaplamıştı. Yine böyle bir gecede gökyüzünde parlak bir dolunay asılıyken Laura penceresinin önünde durdu. Odanın zeminine vuran kendi silüetine, kendi gri gölgesine doğru eğildi. Sanki büyük bir sırrı paylaşıyormuş gibi fısıldadı. "Sana biraz renk verebilsem," dedi yumuşacık bir sesle. "Belki o zaman sen de biraz gülümsersin." O an sanki odadaki hava titremiş, gölgesi bir anlığına kıpırdanmış gibi geldi ona. Ama sonra her şey yine eski sessizliğine döndü. Ertesi sabah Laura her zamanki gibi okul yolunu tuttu. Ama bu kez adımları daha yavaş, bakışları daha dikkatliydi. Gözleri önünde uzanan kendi gölgesine takılıp kalmıştı. Tam o sırada başının üzerinden bir kuş hızla süzülerek geçti. Kuşun kanadı bir anlığına gölgesinin tam üzerinden geçtiğinde Laura inanılmaz bir şey gördü. Gölgesinin tam o noktasında göz açıp kapayıncaya kadar süren hafif, titreşen bir mavi belirdi. Sanki gökyüzünden bir parça gölgesine dokunup geçmişti. Laura heyecanla olduğu yerde durdu. Gözlerini kırpıştırıp tekrar baktı. Ama renk çoktan kaybolmuş, gölgesi yine o bildik gri rengine dönmüştü. Yine de Laura'nın kalbi hızla çarpıyordu. "Gördüm," diye fısıldadı kendi kendine. Sadece bir anlıktı ama oradaydı. Onu gördüm. Bu küçük an Laura'nın içindeki umudu dev bir ateşe dönüştürmüştü. O akşam okuldan dönerken aklında tek bir düşünce vardı: renkler. Eve varır varmaz tavan arasına koştu. Tozlu sandıkların, eski eşyaların arasında dedesinden kalma ahşap boya kutusunu buldu. Kapağını açtığında içindeki renklerin çoğu zamanla kurumuş, fırçaların kılları dökülmüştü. Bir an hayal kırıklığına uğradı. Ama kutunun en dibinde, diğerlerinden ayrı duran, kapağı sımsıkı kapalı küçük bir cam şişe gözüne çarptı.
Üzerindeki etikette eski bir el yazısıyla rüzgar mavisi yazıyordu. Birden dedesinin o sıcak gülümsemesi ve sözleri aklına geldi. Bu boya, derdi dedesi, sadece bir renk değil rüzgarın sesini de gösterir. Lora o an ne yapması gerektiğini biliyordu. Şişeyi ve bulabildiği en sağlam fırçayı alıp bahçeye çıktı. Akşam güneşi gölgesini uzun ve net bir şekilde yere seriyordu. Kalbi küt küt atarak fırçasını rüzgar mavisi ne batırdı ve yavaşça eğilip gölgesinin kenarına ince bir çizgi çekti. Fırça yere değer değmez, inanılmaz bir şey oldu. Gölge sanki canlanmış gibi hareket etti. Rüzgarın içinden geçmiş gibi titredi ve mavi çizgi dalgalanan bir su gibi gölgenin içinde yayıldı. Lora'nın gözleri parladı. Bu bir hayal değildi. Heyecanla devam etti. Kırmızıları, sarıları, yeşilleri denedi. Her renk gölgesine farklı bir hayat, farklı bir hareket katıyordu. Artık bu Lora'nın en sevdiği oyunu olmuştu. Her sabah gün doğarken ve her akşam gün batarken elinde fırçasıyla gölgesini boyuyordu. Gölgeler güneşin gökyüzündeki yolculuğuna göre şekil değiştirirken Lora'nın renkleri de onlarla birlikte dans ediyordu. Kırmızılar sabah güneşinin sıcaklığında alev alev parlıyor, yeşiller akşamüstü serinliğinde huzur veriyordu. Lora'nın neşesi sadece kendi gölgesiyle sınırlı kalmadı. O boyadıkça renkler sanki toprağa sızıyor, diğer gölgelere de bulaşıyordu. Bir gün kasaba halkı sokaklarda bir farklılık olduğunu hissetmeye başladı. İlk başta ne olduğunu tam anlayamadılar ama sonra fark ettiler. Gölgeler artık sadece gri değildi. Bir çocuğun gölgesinde hafif bir sarı pırıltı, bir ağacın gölgesinde yumuşak bir yeşil vardı. İnsanların adımları sanki daha hafiflemiş, yüzleri daha aydınlanmıştı. Çünkü herkesin gölgesi, Lora'nın başlattığı bu sessiz devrimle yavaş yavaş renkleniyordu. Renkler bir fısıltı gibi yayılmış, tüm kasabayı yumuşacık bir masal ışığına bürümüştü. Kasaba sanki uykusundan uyanmış gibiydi. Fakat bir sabah kasaba karanlığa uyandı. Güneş doğmamıştı. Gökyüzü baştan başa kurşuni bulutlarla kaplıydı. Işık olmayınca gölge de kalmamıştı. Renklerin dans ettiği sokaklar yeniden o eski, tek düze gri rengine dönmüştü. Kasabanın üzerine yine o tanıdık hüzün çöktü. Lora endişeyle dışarı çıktı. Her yer sessiz ve solgundu. Kalbi sıkıştı. Renkler gitmiş, diye mırıldandı üzüntüyle. Tam o sırada ayağının dibindeki küçük bir su birikintisi gözüne ilişti. Eğilip baktığında suyun yüzeyinde kendi yansımasını gördü. Ve o anda bir şey fark etti. Dışarıdaki her şey gri olsa da su birikintisinden ona bakan gözleri hala renkli, hala umutla parlıyordu. O an anladı ki renk aslında gölgelerde değildi. Renk onun içindeydi. Lora hızla evine döndü. Odasının duvarına, herkesin görebileceği bir yere büyük harflerle şu cümleyi yazdı. Renk gölgede değil, onu gören gözde başlar.
O günden sonra kasabada kimse gri gölgelerden şikayet etmedi. Çünkü Lora sayesinde herkes mutluluğun ve rengin dışarıda değil, kendi içinde olduğunu öğrenmişti. Güneşin olmadığı günlerde bile içlerinden bir parça renk bulup günü aydınlatmayı başardılar. Ve Lora, büyüdüğünde kasabanın ilk ve en ünlü ressamı oldu. Yaptığı her resme mutlaka küçük bir gölge ve o gölgenin içine gizlenmiş parlak bir renk koyardı. İnsanlar onun tablolarının önünde durduklarında farkında olmadan daha derin bir nefes alırlardı. Çünkü o resimlerde basit bir sırdan daha fazlası vardı. Işığın bittiği yerde bile hayatın tonunun asla kaybolmayacağı umudu. O günden sonra kasabanın çocukları gece uyumadan önce yataklarının kenarından yerdeki gölgelerine bakıp Lora'dan öğrendikleri o sihirli cümleyi fısıldamaya başladılar. "Yarın seni yeniden boyayacağım." Ve bu fısıltı her gece bütün kasabayı renkli rüyalarla dolu, huzurlu bir uykuya taşırdı. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de kendi içinizdeki renkleri keşfetmekten keyif aldıysanız kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.